Oğlum bu ne lan böyle Suriyeli mülteci kampı gibi olmuş. Allah muhafaza bir tanesi patlasa üçüncü Dünya Savaşı falan çıkar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Onedio'dan testler çözeceğiz. Hatta testten daha çok böyle anket tarzı bir şey. Şimdi önümüze iki tane seçenek çıkacak. Diyecek ki bunu mu tercih edersin, bunu mu tercih edersin? Biz de bu ikisi arasında seçim yapacağız arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için videoya like atmayı unutmayın. Şimdi süper güce sahip olacaksın ama sadece bir tanesini. Hangisi demiş? Uçmak mı, zihin okumak mı? Abi şimdi Türkiye'de havada uçarsam kuş falan sanıp havaya sıkarlar. O zaman ben hiç risk falan almayayım. O yüzde yetmiş bir benim gibi zihin okumak demiş. Peki aşağıdaki yeteneklerden hangisi? Bütün müzik aletlerini çalabilmek, tüm sporları profesyonel olarak yapabilmek. Sesim güzel olmadıktan sonra müzik çalsam neye yazar? Ben buna tüm sporları profesyonel olarak yapabilmek dedim ve yüzde elli ikisi bütün müzik aletlerini çalabilmek demiş. Millet sesine güveniyor. Yeteneklerle devam edelim. Hangisinin yeteneklerine sahip olmak isterdin? Ninja, korsan. Korsan olup ne yapacağım oğlum? Ol işte ninja. Dil bilmek bir yetenek. Sence hangisi? Tüm hayvanlarla anlaşabilmek, dünyadaki bütün dilleri konuşabilmek. Anlaşabildiğim hayvanlar var zaten. Peki bir fırsatın olsa kimle bir fincan kahve içerdin? Nikola Tesla, Albert Einstein. Bu adam tam bir kaçık. Kahveme zehir falan koyar, hiç gerek yok böyle şeylere. Nikola Tesla'nın daha az kaçık olduğunu düşünerek Nikola Tesla diyorum. Paraya ihtiyacın var, suç işlemeye karar verdin. Hangisini yaparsın? Banka soygunu yapmak, Mona Lisa tablosunu çalmak. Hadi diyelim Mona Lisa tablosunu çaldım. Kime satacağım? Saçmalık, banka soygunu yap. Biraz da arabalardan bahsedelim. Herkesin hayalinde bir araba vardır. Sen hangisini seçerdin? Son model Lamborghini, Kate Upton'ın bir yıl eşlik edeceği Murat yüz yirmi dört. Yemişim Kate Upton'ın Lamborghini dururken burada. Sırada zor bir soru var. Sınırsız pizza, sınırsız lahmacun. Vallahi ikisini de severim ya. Ha, karar veremedim hangisi olsun. Ama lahmacun daha güzel ya. Lahmacun dedim.
Lahmaç. Lahmaç. Lahmaç.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, Rep the set, gotta rep the set, chase a chick.
Yemekten sonra tatlı yememek olmaz. Sınırsız tatlı yeme imkanın var. Ama bu hakkı bir tek tatlı için kullanabiliyorsun. Hangisi? Öf, bunların ikisi de çok bayıcı şeyler ya. Ama baklavayı daha çok severim.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Am? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın.
Şimdi kadınların zorluk yaşadığı birçok şey var. Peki sen hangisini seçip hayatını kolaylaştırmak isterdin?
Bak bakayım bana bir kadın tipi var mı bende? Neyse, karşı cins olarak düşünüyorum bunu. Hamileliği dokuz ay yerine bir ay yaşamayı mı? Sabahları makyaj yapmış halde uyanmayı mı tercih ederdin? Şimdi ben bir kadın olsam kesinlikle sol tarafı seçerdim. O yüzden sol tarafı seçeceğim. Makyajı beş dakikada yaparsın ya, ne gerek var. Zaman makinesini icat ettin ama sadece bir kere kullanma hakkın var. Hangi zamanda yaşamak istersin? dört yüz yıl öncesine, dört yüz yıl sonrasına. Öncesine gidip ne yapacaksın? Sonrasına git. Sonuçta geçmişte kalan geçmişte kalmış. Peki hangisinin fantastik dünyasında yaşamak isterdin? Harry Potter, Yüzüklerin Efendisi. Abi büyü yaparsa sıkıntı yok. Bak kendimi yok edeyim mi? Neyse bir daha deniyorum. Abra kadabra yok ol pokus. Nasıl ama? Ah kafam. Şaka bir yana Harry Potter derdim. Bir başka test hangisini tercih ederdin diyor. Birisinin kullanılmış kirli iç çamaşırı mı yoksa birisinin kullanılmış diş fırçası mı? Şimdi biri donuna sıçıp bana verse giymem. O yüzden diş fırçası diyorum. Anne olarak Nurella mı, anne olarak Bülent Ersoy mu? Tabii ki sol tarafı diyeceğim. Şu yüzde sekizin ne düşünmüş orasını bilemiyorum. Ömrü boyunca sadece Facebook kullanmak mı, ömrü boyunca sadece Twitter kullanmak mı? Şu an var ya ikisini de kullanmıyorum ama herhalde Facebook derdim ya. Hangisini tercih ederdin? elli pirana ile dolu bir havuz mu yoksa kocaman köpek balığı olduğu bir deniz mi? Ben bunu düşünsem var ya iki saat cevap veremem. O yüzden o piti piti yapıyorum. Allah'ın dediği olur. Köpek balığıymış. Oha, yüzde seksen sekiz köpek balığı demiş. Niye pirana bu kadar kötü mü ya? Sonsuza kadar kuru köpek maması yemek mi? Yoksa sonsuza kadar ıslak kedi maması yemek mi? Köpek maması abi. Hangisini tercih ederdin? Dilin olarak parmaklarını mı kullanmak istersin yoksa parmak olarak dilini mi kullanmak isterdin? Parmak olarak dilimi kullanayım. En azından ağzımın içinde gözükmez. Sonsuza kadar doğruyu söylemek zorunda kalmak mı yoksa hep yalan söylemek mi? Şimdi her zaman doğruyu söylemek de çok iyi bir şey değil. Ama bence yine sol taraf bir tık daha iyidir gibime geliyor. Bir daha internete hiç girmemeyi mi tercih ederdin yoksa bir daha hiç yaşadığın şehir dışına çıkmamayı mı? Allah ben ömrüm boyunca İzmir'de yaşasam da olur yani, sıkıntı yok. Ailenin internet arama geçmişini öğrenmesini mi isterdin yoksa bunun yerine on tane okkalı tokat yemek mi? Ne var benim internet geçmişimde ya, kesinlikle sağ taraf. Hangisini tercih ederdin? Gerçek aşkı bulmak mı isterdin yoksa piyangoyu kazanmak mı?
Kardeşim para her zaman huzur değildir. Hayat boyu favori restoranından beleş yemek yemek mi yoksa hayat boyu beleş akaryakıt mı? Şimdi benim arabam yok ama bedavaya benzin alıp parayla satarsam dolaylı olarak zengin olmanın yolunu bulmuş oluyorum. Oha, bunu cevaplayan yüz seksen iki bin kişi aç. Fotoğrafik hafızaya sahip olmak mı isterdin yoksa unutmak istediğin şeyi anında unutmak mı? Ben sol tarafı isterdim. Sherlock Holmes gibi adam olursun anasını satayım. Sonsuza kadar kalıcı bir akşamdan kalma baş ağrısı mı yoksa sonsuza kadar kalıcı sivrisinek ısırıkları mı? Of, baş ağrısı kadar kötü bir şey yok ya. Son soru. Ömrü boyunca Emret Komutanım Şahmat izlemeyi mi yoksa ömür boyunca Keloğlan Kara Prenses'e karşı izlemeyi mi seçerdin? Şimdi ikisini de izlemedim ama sol tarafın daha az kötü olmasını ümit ederekten sol taraf diyorum. Ve sanırım yanılmamış. Evet, bir başka anket daha, sonsuza dek internetsiz yaşamak mı yoksa arkadaşsız yaşamak mı demiş. Oo, güzel soru, güzel soru. Ama internetsiz yaşamayı göze alıyorum. Peki sonsuza dek çırılçıplak gezmek zorunda olmak mı yoksa düşüncelerin herkes tarafından görülebilmesi mi? Yok abi, çıplak dolaşmayacağım. Oha, iki yüz yirmi bin kişi ne düşünüyormuş öyle ya? Ölene dek her uyuduğunda kabus görmek mi yoksa hiç uyumamak mı? Oha, uyumamak çok kötü bir şey olabilir ya. Kabus görmek de zaten hoşuma gider benim. Harbi lan, ben manyak mıyım? Niye benim kabus görmek hoşuma gidiyor? Neyse. yüzde elli beşte kabus görmek demiş. Bütün gün inanılmaz kaşındıran iç çamaşırı giymek mi yoksa kaktüsün içine oturmak mı? Yok şimdi kaktüsün iğneleri götüme falan kaçar, hiç gerek yok. Kaşındıran iç çamaşırı. Önemli bir sunum yaparken yüksek sesle geğirmek mi yoksa patronun yüzüne hapşırıp balgam yapıştırmak mı? Uy, ne iğrenç bir soru bu böyle. Geğireyim ya, pardon der geçerim. Evet, birazdan göreceğiniz soru midenizi bulandırabilir. Bunu istemiyorsanız video atlayabilirsiniz. Ben uyarımı yaptım. Şimdi önünde iki tane seçenek var. Çürük yumurta mı yersin yoksa çiğ et mi yersin? Şimdi eskiden ta ateş keşfedilmeden önce çiğ et yiyorlarmış. Sıkıntı olmuyormuş. Herhalde ben de çiğ et yerim ya. Peki kırık camların üzerinde çıplak ayakta yürümek mi yoksa içinde yılanların olduğu bir kovaya çıplak ayak sokmak mı? Camların üstünde yürüyen manyaklar var ya, ben de yürürüm, ne olacak? Oho, bu soru çok güzel. Gizli vampirler kimler acaba? Kaynar suyu kafaya dikmek mi yoksa soğuk kan içmek mi? Abi ben kaynar suyu kafama dikmek istemiyorum. Soğuk kan içeyim. Ne oldu, ben vampir falan mı oldum şimdi?
Dooby dooby doo, where are you? We got some work.
Ölümcül bir hastalığın var ama tedavisi için elli yıl boyunca seni donduracaklar. Bir süre bütün sevdiklerini tanıdıkların ölecek. Ya tedaviyi seçeceksin ya da bir hafta içinde öleceksin. Hangisini seçersin? Hayır olamaz, daha ölmek için çok gencim.
Bir de şimdi elli yıl donsam elli yıl ileri gitmiş olacağım. Zamanda yolculuk ne güzel. Şimdi içi kaynar yağ dolu bir havuzda mı yoksa zehirli yılanlarla dolu bir havuzda yüzün bakacak şekilde asılmayı tercih edersin diyor. Of, kafamın patates kızartması gibi kızarmasını istemiyorum. Onu öyle beyin kızartması, ben sağ tarafı seçerim. Oho, bu soru da çok güzel. En yakın beş arkadaşını eziyet ederek öldürmek mi? Yoksa en yakın on arkadaşını acısız bir şekilde öldürmek mi? Ya arkadaşım yoksa? Ne biçim soru lan bu? Şimdi mantıken herkes bir gün öleceği için on kişi acısız öldürmek daha mantıklı geldi bana. Son olarak gözlerin matkapla oyulması mı yoksa el parmaklarının tek tek yavaş yavaş koparılması mı? Ulan hangi psikopat hazırladı bu soruları? Soruyu okurken gözüm acıdı lan. Ben gözlerimin oyulmasını istemiyorum. Ve yüzde seksen altıda parmaklarını hiç sevmiyormuş birader, bu ne böyle? Ya da gözlerini çok seviyorlardı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
The six cooking with the
What does, what does, what does Scooby-Doo? We're coming after you. You're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. We're coming after you. You're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. We're coming after you. You're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. The trail is back to you. What does Scooby-Doo?